Xbox hazineleri. 1. Mass Effect serisi. Hala tadı damağımda olan uzay macerası. Derin karakterleri, senaryo anlatışı kusursuza yakın. Oyunda önemli kararlar alarak evren kaderini şekillendiriyoruz. 2. Crusader Kings. Orta çağda bir hanedanlık kurmak ve büyütmek isteyenler için ideal bir oyun. Siyasi entrikalar, savaşlar ve dinsel çatışmalarla dolu muhteşem yüzyıl tadında bir deneyim. 3. Crysis. Güçlü bir nanosuit ile donatılmış bir asker olarak düşmanlarla mücadele ettiğimiz, grafikleri ve oynanışı ile dönemine gerçekten damga vurmuş bir FPS oyunu. 4. Dead Cells. Zorlu platform ve aksiyon oyunları sevenlere hitap eden, her ölümde güçlenen karakterimizle ilerlediğimiz roguelite türünün zaten en iyilerinden. 5. It Takes Two. Eşli oyun deneyimi için harika bir seçenek açıkçası. Farklı mekaniklere sahip, birbirini tamamlayan iki karakterle ilerleyeceğiniz eğlenceli ve dramatik bir macera. 6. Neon White. Hızlı ve tempolu bir shooter oyunu. Şık görselleri, akıcı oynanışı ve absürt hikayesiyle beni kendine çekmeye başarmıştı. 7. Ori serisi. Muhteşem grafikleri ve dokunaklı hikayesiyle platform oyunları severlerin kalbini fethetmiş bir oyun serisi. 8. Assassin's Creed Odyssey. Assassin's Creed serisine tam tövbe ederken çıkmış, Antik Yunan'da geçen geniş bir açık dünya ve zengin bir hikaye sunan güzel bir macera oyunu. 9. Tomb Raider serisi. Günümüzün aksiyon oyunlarında kriter olarak alabileceğimiz bir macera aksiyon oyunu. Lara Croft efsanesinin realist ve çarpıcı bir deneyimi. 10. Vampire Survivors. Basit gibi görünse de bağımlılık yapan bir roguelite. Ekrana doğru akın eden düşmanları öldürerek güçleniyorsunuz ve öldünüz diyelim. En baştan başlayıp farklı kombolar denemek için gerçekten ellerinizi ayağınızı tutuyor. Güzel oyun. 11. Starfield. Bethesda'nın yeni nesil uzay RPG'si. Evren kadar geniş hikaye yelpazesiyle bir galaksiyi keşfetmek ve kendi hikayenizi yazmak için harika bir fırsat. 12. Fallout 4. Yine bir Bethesda oyunu. Az önce söylediklerimin aynısını post-apokaliptik bir dünya için düşünün. İki oyunu da mutlaka oynamalısınız. 13. Spore. Evrimsel bir simülasyon oyunu. Mikroskobik bir organizmadan başlayarak bir uygarlık kuran kadar uzanan geniş bir evrimsel yolculuğa çıkıyoruz. 14. Grounded. Küçülerek bir bahçede hayatta kalmaya çalıştığımız sıra dışı bir survival oyun. Böcekler artık dev boyutlarda ve hayatta kalmak için yaratıcılığımızı kullanmamız gerekiyor. 15. This War of Mine. Savaşın sıradan insanların hayatlarına etkilerini gerçekçi bir şekilde anlatan bir oyun. Savaşın yıkıcı etkili altında hayatta kalmaya çalışırken zorlu kararlar almamız gereken bir yapıt. 16. Against the Storm. Kararlı bir dünyada hayatta kalmaya çalışan bir grubu yönettiğimiz şehir kurma oyunu. Doğal afetler, kaynak kıtlığı ve zorlu kararlar oyunu çok tatmin edici yapıyor. 17. Hi-Fi Rush. Ritmik bir aksiyon oyununda müzikle senkronize hareket ederek düşmanlarınızı alt ediyorsunuz. Müzikle ne kadar senkronize etseniz o kadar fazla hasar veriyorsunuz. Canlı grafikleri ve eğlenceli oynanışıyla mutlaka bir bakın derim. 18. Limbo. Siyah beyaz görsel tarzıyla dikkat çeken, hiçbir şey söylemeden gerçekten çok şey anlatan bir oyun. Bulmaca çözme ve platform ustalarını bir araya getirerek bizi zamanında bayağı bir etkilemişti. 19. Hollow Knight. İki boyutlu bir Metroidvania oyunu. Gizemli bir böcek dünyasında keşif yaparken zorlu düşmanlarla savaşmamız gerekiyor. Ama düşmanlar gerçekten zorlu yani, laf olsun diye değil. 20. Dishonored serisi.
Büyü ve suikast unsurlarını bir araya getiren birinci şahıs aksiyon oyunu. Öne çıktığı kısım ise bir işi yapmanın birden fazla yolu olması ve kesinlikle geçen dönemin atmosferi. 21. Darkest Dungeon. Karamsar bir atmosferde geçen sıra tabanlı bir parti RPG oyunu. Yönettiğimiz kahramanlarımızın zihinsel sağlığını korurken zorlu zindanları keşfetmemiz gerekiyor. Gerim gerim gerilmelik bir oyun. 22. Star Wars Jedi Fallen Order. Jedi şövalyesi olma yolunda ışın kılıcımızı salladığımız Star Wars tadını ve atmosferini bence en iyi tutturmuş olan oyun. 23. The Evil Within 2. Korku dolu bir psikolojik gerilim oyunu. Kendi geçmişinizi ortaya çıkarmak için geçmişinizin sildiği dehşet verici bir dünyada ilerlemeniz gerekiyor. 24. Bannerlord. Orta çağda geçen gerçekçi devasa bir rol yapma oyunu. Aynı zamanda bir Türk yapımı. Hatta en büyük Türk yapımı diyebilirim. Çapulculukta bir zeytini 3 kişi bölüşmekten kendi krallığınızda hanedanınıza ziyafet yemeği vermeye kadar uzun soluklu bir deneyim. 25. Persona 3 Reload. Sabah kalkıp liseye gidiyorsunuz, günlük hayat. Akşam canavarlarla savaşıyorsunuz, fantastik hayat. Bunları çok güzel harmanlayıp karşımıza sunan bir Japon rol yapma oyunu. 26. Dragon Age Origins. Muhteşem hikayesi, atmosferin direkt içine çekmesi, rol yapmanın benim için en güzel hali olan orta çağ RPG oyunudur kendileri. 27. House Flipper. Eski ve bakımsız evleri satın alıp tamir ederek kar elde ettiğimiz bir simülasyon oyunu. Şimdiden söyleyeyim, gerçekten harici mutluluk verir. 28. No Man's Sky. Sonsuz bir evrende gezegenleri keşfedip amacımız için kaynaklar ararken yeni yaşam formlarıyla karşılaştığımız ve galaksinin sırlarını çözmek için durmadan ilerlediğimiz harika bir oyun. 29. The Elder Scrolls Skyrim. Yani burada ne söylesem bu oyunu anlatamam. Tek kelimeyle harikulade. 30. Cities Skylines 2. O iş öyle olmaz böyle olur diyorsanız ulaşım sisteminden enerji kaynaklarına, vergi sisteminden çöp atıklarına kadar her şeyi yönetmemiz gereken bir şehir kurma ve yönetim simülasyonu. Keyifli kalın.